Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani bugün işte hani izleyicilerle SG çekecektik ya. Onun hangi günde yapılacağını söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Bugün yani izleyicilerle hangi gün SG çekeceğimi söyleyeceğim. Birlikte beraber bir odaya gireceğiz. Banlanma riskimiz olacak ama takmıyorum yani, hepimiz ayrı ayrı dolaşacağız. Hepimiz ikili team ikili team dolaşacağız. O yüzden hiç sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Neyse, şu an günlerden pazar. Yani tam bir hafta sonra şey olacak. Nasıl desem, tam bir hafta sonra videoyu çekeceğiz. Saat 5'te çekeceğiz arkadaşlar. 5'te ben Skype'a gireceğim ve şuraya şu an yeni video like atar mısın diye var. Şuraya şunu kopyalayayım. Şuraya nasıl desem, saat 5'te herkes Skype'da olsun yazacağım. Ve siz de Skype'a gireceksiniz arkadaşlar. Ben de yani 5'te, saat 5'te Skype'da olanları işte çağrıya alacağız. Konuşmaya alıp beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz yani. Burada iki tane depo videom var. Bir tane Egg Wars var. Bir tane de Survival Games var arkadaşlar, Lobby Games'te. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu ben seviyorum ve etmeyin. Yani tekrar aşağıya yoruma Skype adresinizi yazmayı unutmayın. Bakın, Skype adresiniz arkadaşlar. Skype adresiniz yoksa açacaksınız yani. Skype zorunlu arkadaşlar. Bu videoda Camtasia ile çektim yani, bilmiyorum. Action'da bir sıkıntı var masa üstünde. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın.